Bitlis'in yaylaları ve Van Gölü'nün karanlık koyları gökyüzü meraklılarını Perseid meteor yağmurunu izlemek için buluşturdu. Bir haftadır devam eden gözlemler sonucunda saat başına yaklaşık altmış meteor geçişi kaydedildi. Doktor Cihan Önen, on iki on üç Ağustos gecesi için özel hazırlık yaptıklarını ve yediden yetmişe çok sayıda astronomi tutkununun bölgeye katıldığını belirtti. Doğa ve uzay severler teleskop, dürbün ve ekipmanlarla gökyüzünün büyüleyici anlarını kaçırmadı. Bölgede büyük ilgi gören etkinlikte gökyüzü gözlemi coşkusu yaşandı.
Yaklaşık bir yıllık bir sürede bu anı bekliyorduk ve saatte altmış kadar bir meteor geçişi bekliyoruz. Bitlis'in yaylaları ve Van Gölü'nün karanlık yerleri bu geçişi gözlemlemek için harika. Biz de teleskoplarımızı, dürbünlerimizi ve tripodlarımızı hazır ettik ve yönümüzü, gözümüzü gökyüzüne çevirdik. Ve umarım bol gözlemli bir ana tanıklık ederiz. Ve bugün on iki Ağustos'u on üç Ağustos'a bağlayan bir gece ve bugün yoğun bir meteor geçişi bekleniyor. Bitlis de bu gözlem için harika bir yer ve ışık kirliliğinin az olduğu yerlerden biridir. Ve birkaç saat sonra ay doğacak. Bu bizim için istenmeyen bir durum çünkü görüş kalitesini azaltacaktır.